Allah Teala Hazretleri zalim değildir. Durup dururken birisinin kalbini mühürlemez. O insan muhakkak kalbini mühürletecek bir şeyler yapmış olmalı. Şimdi o insan 4 yaşında, 3 yaşında, 2 yaşında bir kız çocuğuna sulanırsa ve cinsel olarak ondan faydalanmaya çalışırsa Allah tabii ki bu insanın kalbini mühürler. Niye camiye giden bir insanın kalbini mühürlemiyor? Niye fakire zekat veren bir insanın kalbini mühürlemiyor? Verdikçe daha fazla vermek istiyor bu insan. Bak, gönlünü İslam'a açtığı insan böyle. Öbür insan pislik yaptığı zaman, bir pornografik bir görüntü izlediği zaman o orada durmaz. Kalbine bir kir gelmiş olur. Pornografi ilerler ve şiddet pornosuna dönüşür. Aile içi pornoya dönüşür. Çocuk pornosuna dönüşür. Sonra hayvanlarla alakalı pornoya. Bunun sonu yok. Bunun sonu yok. Pislik üstüne pisliğe gider. Sonra o kişi bakar, kalbi mühürlenmiş. Bir porno izlemekten kalbi mühürlenmeye gelmiş adam şöyle demeye başlar. Bana göre yalan hepsi ya. Ne Kur'an'ı ne peygamberi ya. Ve bu cümleyi çok kolay bir şekilde arkadaşları arasında alay ederek söylemeye başlar. Allah kalbini durup dururken mühürlemez. O bir şeyler yapar. Ve tövbe etmezse onu asla cehennemden cennete koymaz.